Kardeşlerim, bizler İslam alemini ruhaniler gölgesinde çatışmaya değil, Kur'an'ın gölgesinde buluşmaya davet ediyoruz. Bizler darda kaldığımızda, sıkıntıya düştüğümüzde, çaresiz olduğumuzda yetiş ya pirim diyen insanlara değil, darda kaldığımızda, zora düştüğümüzde, çaresiz olduğumuzda yetiş ey Rabbim demeye davet ediyoruz. Kardeşlerim, elbette ki ruhanilerin kendi değerleri vardır veya yoktur. O Allah'ın ilmindedir. Ama kesin olan değer ifade eden Kur'an'ın gölgesi her Müslümana yeter. Kur'an'ın gölgesinde değil ki Müslümanlara, kafir olanlara da yer vardır. Çünkü Kur'an'ın gölgesi adaleti tecelli ettirir. Kur'an'ın gölgesi insani hayatta mutluluğu öne çıkarır. Kur'an'ın gölgesinde yaşamak herkesi mutlu eder. Kafir dahi Kur'an'ın gölgesinde yaşamaktan emindir, rahattır. Çünkü Kur'an'ın gölgesinde adalet vardır. Zalim olan Müslüman da olsa onun zulmünden dolayı cezai müeyyide vardır. Zalim olan Müslüman bir kafire dahi zulmetse kafir Kur'an'ın gölgesinde yaşadığından dolayı mazlum konumundadır. Onun yardımcısı Kur'an'ı adalettir.